Selamünaleyküm, merhaba. Kanalıma hoş geldiniz gençler.
Easy go.
İşten geldim, yorgunum. Bir sniper attım, bir de kayıt yapayım dedim. Bakalım ne yapacağız, yorgun yorgun oynayabileceğiz. Haydi. Lan. Lan oğlum ne oldu yine buna ya? Donuyor monuyor, bir şeyler oluyor.
İki kişi. Tam kafadan.
Abi ne oluyor ya? Oyunda mı sıkıntı var? Bende mi var? Anlamadım ki. 6000 liralık makine var. Arada donuyor. Allah Allah.
Bir katil.
Oyun gitti la. Herkes tek tek atıyor. <laughs> Allah, oyunda var bir birlik dedim ya. Kimse kalmadı la bunlardan.
Tam kafadan.
Ne oldu lan, bunlar hep boşaldı. Var bir ibnelik oyunda da. Dur bakalım. Adam şimdi delici atacak ha. Adam var ya, bir atsa var ya 3 kişi birden alır valla.
Ulan vuramıyorum adamı, iyi mi?
Seri katil. Seri katil. Tam kafadan.
O neydi lan? Oğlum bizimkiler sırtlan gibi la, şuna bak.
Seri katil. Seri katil. Seri katil. Seri katil.
Kaç Altan kaç. Ulan ulan. Mermi kalmamış. Silah silah.
Seri katil.
Az siktir. Adam hediye şeylerle bana HS atıyor ya. Var mı böyle bir şey? Ulan ölmeden mermiyi bitirmişiz, iyi mi? Ah siktir ya. Haybeye öldük la. Arkadaş kusura bakmayın da yarrak gibi affedersiniz açıkta durursak öyle olur. Değil mi?
İki kişi. Seri katil. Seri katil. Seri katil. Seri katil.
Hadi.
İki kişi.
O da güzel. O ne lan? PB kiraz mevsimi midir amanın? Değişik versiyonları çıkmış kiraz mevsimi.
İki kişi.
Ula ula yüzü ben yapayım, dur la. Dur la. La tüh.
Mavi takım kazandı.
Bıçakladı la. Neyse. Evet gençler. Beğenip paylaşırsanız sevinirim. Abone olmayan arkadaşlar abone olursa da sevinirim. Hepsine sevinirim yani. Hani ben böyle sinirlendiğim zaman tepki veriyorum, küfür ediyorum. VH olduğu zaman bir önceki videoda da gördünüz. Ben gayet doğalım arkadaşlar. Sinirlendiğim zaman, VH olduğu zaman küfür ederim. Yani ben öyle yok abonem azalır falan filan onları hiç hesaplamıyorum ben. İsteyen olur, isteyen olmaz. Öyle bir şeyim yok. Bir de devamlı yazıyorlar yorumlarda. Arkadaşlar ben kimseyle çekişmiyorum. Benim yaşım, tekrar söylüyorum, 45. Beni kimseyle çekişmem yok. Onun için bana öyle şeyler yazmayın. Bazıları da küfür ediyor. Ne gerek var? Neden küfür ediyorsun? Hayır neden? Ben gayet doğalım. Sinirliyim. O an sinirlen. Şu diyorum yorum yapıyorum. Şu VH olabilir mi diyorum. Şu ayım olabilir mi diyorum. Çünkü çok var. Aa bak geçen dün Çektiğim videoda adam albay hile kullanıyordu. İşte videoda da gördünüz. Yani onun için bana böyle küfür falan yazmazsanız sevinirim. Eğer öyle bir yazmaya devam ederseniz de karşılığınızı alırsınız. Daha fazlasıyla kat kat alır. Yani o küfür eden veletler. Onu da belirteyim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi oyunlar. Hilesiz oyunlar.